Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Teams'te sınav nasıl olunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Tabi bu soruda sınav olmak için isterseniz şu şekilde bilgilendirmesi alın. Bir görüntülü olarak sınav olabilirsiniz. Görüntülü olarak açarsınız kameranızı, buradan sınav olabilirsiniz ya da öğretmeniniz sizlere bir test yollar ve o testi belli zaman içerisinde, belli zaman aralığında yanıtlamanızı ister ve bu şekilde yine sınav olabilirsiniz. Farklı farklı seçenekler mevcuttur. Yapacağınız işlem sınav olduktan sonra ekipler bölümünü tıklayıp ya da sınav olurken evet, sınav yapmak istediğiniz ekibi seçin, ödevler butonuna bastığınızda buradan tüm ödevlerinizi görüntüleyebilirsiniz ya da direkt olarak size gelen ödevlerden sınav seçeneğini görüp buradan sınav olabilir ya da dediğimiz gibi görüntü olarak da Microsoft Teams'te sınav olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.